Hediye Hanım, kendinizi harap ettiniz.
Oh, ben harap olayım da kızıma bir şey olmasın yeter ki. Olamaz, abim arıyor. Ben ne diyeceğim şimdi ona? Aslım kayboldu dersem yüreğine iner adamcağızın.
E söylemeyelim o zaman. Tarık kızları bir seminere göndermiş olsun. Şehir dışına, mesela Eskişehir'e.
Ben en iyisi gideyim. Orada uydururum artık onlara bir şeyler. En azından onlar telaşlanmasın. Ya siz zahmet etmeyin, ben çıkarım.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz de bunlar yüzünden uykusuz kaldık. Hayatım hadi yatalım.
Sen uyu Mümtaz. Uykundan geri kalma.
Yahu nerede bunlar?
Tamam Yaşar, gelirler şimdi.
Ay, İnşallah beraber gelirler.
Hediye geldiniz mi?
Ben geldim abi.
Hani Aslım yok mu?
Onu Tarık hocası seminere yollamış da. Başta ben de telaşlandım ulaşamayınca. Ama sonra aradı, şarjı bitmiş. Zaten Tarık hocanın kızı da onunla birlikteymiş.
İşte bak ben sana söyledim hala.
Tarık Hoca gönderdiyse Fizan'a gitsin. Ziyanı yok.
Aslım! Aslım! Kızım neredesin yavrum? Aslım neredesin yavrum? Anne! Kurtar beni anne! Çıkamıyorum Kızım! Buradan. Kızım neredesin? Aslım! Kızım. Sen korktun da buraya mı saklandın yavrum? Tamam korkma. Korkma, geldim bir tanem, geldim. Cengiz!
Allah'ım sen benim yavrumu koru. Ona bir şey olmasın Allah'ım sen yardım et.
Hediye? Nereye anacığım sabah sabah?
Şey, Jülide Hanımlara gidiyorum. Temizliğe çağırmıştı da e, sabah erkenden gel demişti. İşi varmış sonra.
Bana bak, Aslım gelir mi akşama? Ben bir pazı sarma yapayım diyorum ha. Bayılır o.
Seminerleri bitince gelecek işte. İnşallah bugün biter de gelir.
Ya benim karnım çok acıktı.
Ben de çok acıktım. Madem yemek yiyemiyoruz, o zaman biz de hayal ederiz.
Nasıl yani?
En sevdiğimiz yemekleri düşünebiliriz mesela. Hem bir süre burada olduğumuzu da unuturuz.
Hayır ya, çok saçma.
Nazlanma hadi. Bir kavanoz çikolata olsa ben hepsini yerdim.
Biliyor musun? Şu an burada olsa onu ben bile yerdim.
Benim fıstığa alerjim var. Ya fıstık ezmesinin tadı nasıl hiç bilmiyorum. Ama şimdi olsa onu bile yerdim.
Benim de fıstığa alerjim var.
Çilek?
Çilek? Çileğe de mi alerjim var?
Kendimi bildim bileli.
Şoktayım şu anda. Neredeyse kardeş çıkacağız.
Yani alerjilerimizin dışında çok da bir ortak noktamız yok aslında. Mesela ben senin gibi giyinmeyi hiç beceremem.
Yalnız o genetikten değil, yılların vermiş olduğu tecrübeden kaynaklanıyor.
Sen benden küçüksün diye biliyorum. Kaç yıllık tecrübeden bahsediyoruz acaba?
Boşuna bakıyorsun. Orası hayatta açılmaz.
Bence açılır. Buraya gelirken koridorda bir alet çantası gördüm. Eğer ona ulaşırsak kilidi açabiliriz. Ama bunun tek bir yolu var. Dışarıdaki adamı oyalamak.
Ya nasıl olacak o?
Ben koridora çıktığımda sen adamı oyalayacaksın. Tamam mı?
Bakar mısınız? Benim acilen tuvalete gitmem lazım.
Ya ben hiç sanmıyorum geleceklerini.
Hey! Kimse yok mu? Benim acilen tuvalete gitmem lazım. Ya açın şu kapıyı.
Az bekle, geliyorum.
Bak bundan sonra iş sende, tamam mı?
Yürü hadi. Kıpırdama burada bekle. Ne var, ne istiyorsun?
Şey... Ben şey diyecektim. Acaba sizinle biraz konuşabilir miyiz? Ya bir dakika. Bir dakika. Benim babamın çok parası var. Size istediğiniz kadar para verir. Ne olur çıkarın bizi buradan.
Hadi yürü. Buradan kurtulmak istiyorsan babanın parasından başka şeyler de vermen lazım. Yani sen beni memnun edersen belki bir şeyler düşünebiliriz.
Bırak kızı. Bak sakın bir daha dokunmaya çalışma, yemin ederim seni öldürürüm, anladın mı?
Bak manyak mısın? Dur bırak. Bak bırak diyorum sana, dur. Bırak. Bak kardeşine sen de bunun hesabını vereceksiniz.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim ben. Sen nasılsın?
Aptal. Bizi kardeş sandı.
Bence de. Çok aptal.
Kızlar uslu duruyor mu Sait?
Vallahi bunlar çok vahşi çıktı patron. Canları dayak istiyor.
Bana bak. Kıllarına zarar gelirse hesabını senden sorarım. Yara bere olursa işime yaramazlar.
Patron bildiğin gibi değil. Demin bir üstüme saldırdı.
Lan her şeyi biz mi akıl edelim? Madem baş edemiyorsun ilaç kat yemeklerine mışıl mışıl uyusunlar. Hadi.
İn. İn çabuk, biri geliyor.
Yardım et.
Tam da zamanında. Açlıktan ölmek üzereyim.
Şşt. İçine ne koyduklarını bilemeyiz.
Ya şu çorbanın tadına mı baksam ben acaba? Hem içinde bir şey varsa anlarım ben.
Biraz daha sabret lütfen. Boşu boşuna riske girmeyelim.
Ya iyi de çok acıktım ben. Karnım gurulduyor.
Bak buradan kurtulalım. Sana söz çok güzel yemekler yiyeceğiz. Ailelerimize kavuşacağız. Annenle baban sana kavuşunca nasıl mutlu olacaklar? Onu düşün.
Zaten bizim ev şu an savaş alanı gibidir. Annem babamı gırtlaklıyordur. Kızımı bul, kızımı bul diye.
Sen dönünce barışırlar, merak etme.
Belki. Ama sonra annem yine babama kızacak bir şeyler bulur bence.
Tarık Hoca'nın bir insanı kızdırması imkansız bence.
Babaannem anlatmıştı. Babam gençken bir kadına çok aşık olmuş. Ama babaannem annemle evlenmesi için zorlamış babamı. Unutamadı o kızı diye yakınırdı sürekli. Galiba annem bu yüzden babama hep kızgın. Babam onu gerçekten sevmiyor diye. Bence babam hala o kadını seviyor.
Yanılıyorsun bence. Geçmiş gitmiş şeyler. Belki baban o kadının adını bile hatırlamıyordur. Berçin, ben çok yoruldum. Ya biraz sen devam edebilir misin? Söz, dinlenince alırım senden. Berçin. Ne yapıyorsun sen ya? Ne konuştuk biz seninle?
Ya dayanamadım, ne yapayım? Açlıktan tansiyonum düştü.
Sana inanamıyorum. Ya içinde zehir falan varsa? Bırak hadi, daha fazla içme.
Ya zehir falan yok. Tadı gayet güzel. Hem olsaydı anlardım herhalde.
İyi. Keyfin bilir. Açlığını bastırdıysan biraz kilidi açmama yardım eder misin?
Ya ne yaparsan yap o kilit açılmayacak. Boşuna uğraşma. Bence otur sen de karnını doyur.
Hadi. Açıldı. Açıldı. Berçin açıldı. Kurtulduk.
Aslım, benim hiç halim yok. Çok kötüyüm.
Midem bulanıyor mu? Ağrın var mı?
Yok, ağrım falan yok da. Gözlerim kapanıyor, benim çok uykum var.
Uyku ilacı koymuşlar. Ah Berçin ya. Demedim mi ben sana içme diye? Ama kendini bırakamazsın. Bak buradan kurtulacağız. Seni burada yalnız bırakamam. İyi misin? Bana bak. Tamam. Şimdi ben açacağım orayı, tamam mı? Bekle. Açıldı. İyi, kimse yok. Hadi gel. Aha gayret, biraz daha dayan. Bak. Tut. Ayağını bas şuraya. Şuradan, şuradan güç al. Kaldıracağım ben seni. Bekle. Hadi. Hadi Berçin. Oh. Kurtuldum bak. Hadi. Şimdi sıra bende. Hadi tut elimi.
Neden defolup gitmiyor bu kız benim hayatımdan? Ya ben bundan çekecek miyim? Allah kahretsin! Nefret ediyorum! Allah kahretsin!
Berçin hadi. Bak adam gelmeden buradan çıkmamız lazım. Hadi tut elimi. Hadi yardım et.
Berçin, hadi tut elimi. Bak şimdi biri gelecek. Berçin hadi yardım etsene. Berçin, saçmalama, ne yapıyorsun sen? Berçin. Berçin nereye gidiyorsun? Berçin. Yok ya. Yardım çağırmaya gitti. Beni burada bırakacak hal yok ya. Gelecek. Yardım çağıracak, gelecek. Düşün Aslım, düşün. Adam gelmeden bir şeyler bul. Yardım gelene kadar bir şeyler bul Aslım. Hadi. Düşün. Düşün.
Kardeşin nerede? Yani yoksa...
Şey... Uyuyor. Ne istiyorsunuz bizden?
Şimdilik uslu durmanızı.
Uyandırma lütfen. Dün gece uyumadı zaten. Ne olur birazcık uyusun.
Uyusun uyusun. Sen niye yemedin?
Canım istemedi. Neden burada tutuyorsunuz bizi? Ne zaman çıkaracaksınız?
Şşş. Kardeşini uyandıracaksın.
Ne olur Berçin. Çabuk ol. Lütfen. Nerede kaldın Berçin ya?
Kendine biraz çeki düzen ver, bugün gidiyorsun.
Nereye?
Yeni sahibin nereye götürürse oraya.
Ne sahibi? Ne saçmalıyorsun sen? Aç şu kapıyı! İmdat! Sesimi duyan yok mu? Açsana şu kapıyı Allah'ın belası aç! Ne istiyorsunuz bizden ya ne? Nasıl bir kabusun içine düştüm ben? Ne olur elini çabuk tut Berçin. Ne olur. Annem. Çok özledim seni. Kim bilir ne haldesin. Nasıl korkuyorsun benim için. Allah'ım. Allah'ım ne olur kurtulayım buradan.
Buradan kurtulmam lazım. Buradan kurtul. Hadi Berçin. Hadi kendine gel.
Buyur abi.
Nasıl o tarafta durum? Kızlar sorun çıkarmıyor değil mi?
Yok abi. Biri ilaçlı çorba içti, tuğla gibi uyuyor. Ama bu Cengiz Çakal'ın kızı biraz inatçı çıktı, o içmemiş.
İyi iyi, bırak içmesin. Uyanık kalsın. Bugün ona müşteri geliyor zaten.
Emredersin abi.
Yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen yardım edin. Kimse yok mu? Kimse var mı? Yardım edin. Yardım edin. Kimse var mı?
Hey! Gitmeyin! Polis! Buradayım. Gitmeyin. Buradayım. Gitmeyin. Buradayım.